Ve yapışkan çekme özelliğini kaybeder. Acıyormuş gibi yapıyor. Aslında acımıyor.
Of. Acıyor.
Acımadı değil mi?
Berberler. Onlar binlerce yıldır varlar. Antik Mısır'da berberler insanları kötü ruhlardan arındırmak için dini ritüeller yapardı. Osmanlı'da ise berber dükkanları önemli dedikoduların toplandığı istihbarat merkezleriydi. Peki ya şimdi berberler ne yapıyor? Bir zamanların kötü ruh avcıları şimdi sadece yanlardan biraz alıp üstleri aynı mı bırakıyor? Ya da geçmişin istihbarat merkezleri şimdi sadece mahallenin nabzını mı tutuyor? Ve en kritik soru, sadakatini bu kadar tartıştığımız erkekler nasıl oluyor da 30 sene boyunca aynı berbere gidebiliyor? Nasıl? İşte bugün tüm bu soruların cevabını bulmak için berberler dünyasına giriyorum. Ve belki de hayatım bir daha eskisi gibi olmayacak.
Nasıl şu an, iyi mi su?
Gayet iyi abi, teşekkür ederim.
Rica ederim. Kendini havuzda hisset. Saçı yıkarken önce şöyle köpüklüyorum. Çünkü kıllar yapışıyor, arasında kalıyor, dalgalı bir saç. Harika bir kesimle, harika bir rahatlama, yıkama. Doğru mu?
Doğru. Aynen.
Hayatında hiç böyle saçını annen yıkamamıştır böyle saçını.
Adeta 10 yıl önceye gittim abi. Yani.
Rahat mı şu an?
Rahat diyebiliriz ya. Evet.
Diyebiliriz derken kardeşim.
Yani duruş itibariyle şimdi bir erkeğin en çaresiz anı olarak
Bence direkt rahat demen lazım. Evet, duruş sıkıntı doğru. <laughs> Aynen.
yani.
Mükemmel bir an. Hop hop. Şu an rahatlama. Şu an rahatlıyor. Şu an harika bir rahatlama. Nasıl şu an?
Muhteşem.
Hem berber hem masaj.
Evet.
Fazla para alacağım senden bugün.
Ben de ilk defa tecrübe ediyorum şu an.
Acayip bir şey ya.
O dökülen şey ne?
Sana rahat. Bu dökülen şey yüz losyonu, nemlendirici, saç için, sakal için. Hem güzel koku veriyor hem güzel rahatlatıyor. Masaj şeyi gitmiş. Rahatlıyor musun şu an?
Çok.
Havluyla mı kurutayım, fön mü kullan?
Havlu daha iyi olur.
Havlu daha iyi.
Havlu.
O zaman size temiz bir havlu getiriyorum.
Masaj yapmayı seviyorum, kesmeyi seviyorum, konuşmayı seviyorum. En önemli şeyi unuttum. Bu büyük kulaklarının içine giren kılları temizleyelim.
Hoppala.
Kardeşim var mı başka isteğin arzun?
Çok teşekkür ederim. Eline sağlık.
Saatler olsun.
Kaç senedir burada çalışıyorsun abla?
13.
Zor oluyor muydu böyle erkek yoğunluk olan yerde?
İlk başlarda zor oluyordu. Sonradan onlar da alıştı. Ben de alıştım. Ortam daha farklı oluyor. Daha hani daha düzgün konuşuyorlar.
Kalite artar ya.
Daha az küfrediyorlar. Küfretmiyorlar ya da. Mesela burada çocuğunu getiren bayanlar rahat oturuyor. Kocasıyla gelenler rahat oturuyor artık burada.
13 senedir buradasın. Ne yapıyorsun?
Manikür, pedikür, cilt bakımı, ağda, kaş oluyor.
Manikür pedikür yaptıran erkek?
Bakımlı erkekler var. Ayağında mantar olan var. Tırnak batması olanlar var. Onlar geliyor.
Ellerine sağlık abla, sayende <laughs> pırıl pırıl. <laughs> Tertemiz. Her berberin ensesi kendi imzasıdır, doğru mu?
Evet, doğru.
Her ense farklıdır. Enseyi kafa yapısına göre alıyoruz. Ayarını kafa yapısına göre yapıyoruz. Düz ense, çizgi ense, gölgeli ense. Şu an bu gölgeli bir ense. Seviyorum tek tek kesmeyi.
Niye makineyle daha kolay değil mi?
Ya makine kolay ama ben zoru seviyorum. Zor şeyleri severim ben. Özel makas atışlarım. Beyne kadar çıkıyoruz. <laughs> Bunu makas almaz. Adamın etini keseriz, kan çıkar buradan. O yüzden bunu alıyoruz. Daha güzel bakın. Daha temiz, daha güzel, daha özgüvenli bir ense haline geliyor. Saç, sakal insanların yüzünü belli ediyor. Saç, sakal çok önemli bir şey. Saç kesimi önemli, anatomik kesim önemli. Ben bu saçı normal mesela hiç anatomik kesmesem direkt yanlar alıp makasla kaybetsem, kısaltsam saçı. Şurayı kısaltsam saçın şeklini bozarım, yüz değişir. Direkt. Arkadan şöyle baksa yumurta gibi duruyor. Ama ben ne yapıyorum? Kat vermişim. Bak kesime bak. Görüyorsun değil mi? Daha güzel. Mesela arkadan bakan sövmüyor. Mükemmel bir tıraş diyor.
Sihirli ellerinize bayılıyoruz sevgili Murat Bey.
Sizi seviyorum.
Ben de sizi çok seviyorum.
Çok seviyorum.
Gerçekten etkileyici. Bir sanat diyebiliriz.
Tabii ki sanat. Ayaktayız ama yoruluyoruz ama değiyor.
Günümüz öyle geçiyor bizim yani. Çünkü 12 saat buradayız. Evden çok burada kalıyoruz.
Müşteri olmayınca da ayakta duruyoruz. Çünkü alışmışız. Oturunca bir garip geliyor. Ben uyurken de ayakta uyuyorum.
Hep mi kulak memesi?
Evet.
Şu üstler makas mı oluyor?
Evet.
Şimdi ben bunu yapamaz mıyım?
Yani yaparsınız da nasıl yaparsınız? Yapmak var, yapmak var.
Bastırayım mı iyice dibine kadar?
Çok güzel valla. Helal olsun.
Yok, tamam.
Buraları da alıyorum.
Çok çıkmayın.
Şu dipten alayım mı?
Çok güzel. Tebrik ederim.
Şimdi olmadı mı? Oldu mu?
Çok güzel oldu. Bravo, sizi işe alabiliriz.
Bana bütün hakikaten eli çok yaptın ama.
Bir şey değil mi? Çok kötü oldu. Anladığım kadarıyla zor olan şey şu, natürel bir çıkış yapmak. Ben yapamadım onu.
Yaşam felsefemiz natürel olmak.
Evet, yani ben azdan çoğa doğru gidemedim. Aralarda bazı daha azlar oldu çokların arasına.
O olacak. Ben de mesela kamerayı tutamadım.
Birkaç kaptım aslında, birkaç figür kaptım. Kafa yapısı ense de çok önemli ve natürel bir geçiş isteniyor genelde. Yani tenden başlayıp saça doğru daha natürel, nasıl anlatsam, bir anda geçiş değil, böyle o açıklık yavaş yavaş koyulaşacak.
Hayır gülme ama
Kıbrıs'a gidecek arkadaşlara 17 litre nasıl işte sokulur Türkiye'ye, onun tarifini veriyorum. 17 litreyi çantanızda getiriyorsunuz. Baktınız gümrük polisi var. Kendinizi X'e 5 metre kala yere atıyorsunuz. Diyorsunuz ki bende hipoglisemi var. İğne olmam lazım. Komaya işte gireceğim. Polis de gümrük işte görevlileri sizi artık taşıyorlar dışarı kadar. Ben yaptım. Sonra geldiğin zaman arkadaşların soruyor. Bana içki getirdin mi diyor. Tüh diyorum ben de. Kapıda polis aldı diyorum.
Berberliğin en zor tarafı, sen sormadan ben söyleyeyim, İnsanlarla uğraşmak. Yani bir insan alıyorsun mesela 40 dakika o insanla uğraşıyorsun. Tanımadığın bir insan alıyorsun. O adam sana anlatıyor. Ne anlatıyor? Mesela yalan anlatıyor. Biliyorum ben. Gerçekçi hiçbir şey yok ortada. Her şey yalan. O adamı dinlemek zorundasın, anladın mı? Ara sıra cevap vermek zorundasın.
Müşteri cahilse affedersiniz biz de cahil oluyoruz. Kültürlüyse biz de kültürlü oluyoruz. Çocuksa çocuk oluyoruz. Dertliyse dertli oluyoruz.
Yani biz buna bir psikologluk diyebilir miyiz?
Tabii tabii.
Ya.
Ücretsiz bir psikologluk. Erkeklerin bizi nasıl aldatmamasının tek nedeni tek terapi ve onlardan tuttuğumuz sırlar.
Çalgıcı karısı bilmez. Esnaf karısı bilmez. Bilmez.
Binnaz.
Memnun kaldınız mı?
Çok acayip.
Hayır diyebilirsiniz.
Acayip. Hayır dersem izler. Bir sonraki tıraşı da düşünmemiz lazım.
Şimdi bu arkadaş şeyi sevmez. Kıl bir arkadaş. Şıp şıp şap şıp. O şeyleri hiç sevmez. Ben kıl olur. Şu an havuzda yüzüyorsun. Elinde limonata. Mükemmel bir ortam. Gözlerini kapat. Evet. Rahatlıyorsunuz değil mi?
Acayip.
Sprey sıkalım mı Ahmet'i?
Teşekkür ederim.
Normalde de böyle konuşuyor musunuz?
Daha güzel konuşuyoruz. Şimdi heyecan var, o yüzden biraz kaba konuşuyoruz.
Bakın hafif böyle
Her yere koyabilirsin.
kısadan uzayacak bu saç. Niçin? Çünkü kafa yapısına bakar mısın? Kafa yapısı düz. Böyle dümdüz.
5 yılda garantisi var.
Ama bu şekilde yapınca kafa yapısı bakın hemen toplu bir kafa haline, kare bir kafa haline geliyor. Doğru mu kardeşim benim?
Bayılıyorum.
Yüz yapısına göre, alnına göre, kaş yapısına göre giden saç modeli budur.
Şu anda dışarı. Daha iyisini görmedim.
Teşekkür ederim kardeşim benim. Ben beğendim.
Ben de beğendim. Bundan sonra hep bu model.
Moduma göre ya. Modum nasıl derse.
Beğenmezsen yapmayacağım yani.
Yani moduma göre.
Sen hiç kendi etini yedin mi?
Ya dalga geçme.
Hayır, yemedim.
Ben yedim. Bak buradan kasından numune alıyorsun.
Bunları çekmiyor. Yok detay alıyorum ya. Bunun sesi
Kas numunesi. Merak ettim tabii, çiğ yemeyin bir ateş dedim görsün dedim. Çok güzel.
Kendi etinizin tadı.
Bizim zamanımızda kız bulmak çok zordu. Gerçek diyorum. Gazi'de okuyan kız doktor adaylarını ikna edip şuradan numune aldırdım. Yedim. Merak ettim.
Afiyet olsun.
En lezzetli yer şurası bak. Biftek.
3 gün önceden randevu alıyorum ben bu arkadaştan. Ancak sıra geliyor.
Siz uzun zamandır buraya mı geliyorsunuz?
20 senedir.
Ya.
Evet, ben burada oturuyordum, taşındım. Taşınmama rağmen yine buraya geliyorum.
4 kuşak oldu tam. 4 kuşak. Dedem, babam, ben, oğlum.
Evet, dedesi.
Bana şey bulun, 4. eşimi bulun. 3 defa evlenip ayrıldım da. Ciddiyim, şaka yapmıyorum. Nafaka özgür derler bana.
Erkekler neden berberlerini değiştiremiyorlar? Yani özel bir sebebi var mı? Biz mesela kadınlar değiştirebiliyoruz kuaförlerimizi.
Bir alışkanlık oluyor işte, sohbet ediyorsun. O seni tanıyor, sen onu tanıyorsun.
Kendinizi daha mı konforlu hissediyorsunuz?
Ya, geliyorum işte buraya, çayım, sigaram, kahvem, her şeyim hazır. Ne güzel. <laughs>
Normalde cumartesi ana baba günü olur. Göz gözü görmez. Herkes koltuk için kavga eder.
2, 4, 6, 8, 10, 11 kişi.
Sadece bir sayı mıyız biz burada?
Sıradan birisiniz ama en ön sırada.
Pazartesi akşam 8'e anlaşıyor muyuz?
Söz.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Kapora almıyorum sizden.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Yani böyle çok tatlı duruyor zaten. Bir gün daha idare edersin.
Tamamdır. Teşekkür ederim.
Seni seviyorum.
Ben de sizi.
İyi günler.
Her müşteri sizin için özel herhalde.
Her müşteri benim için özeldir. Her müşteriyi seviyorum. Bakın şimdi yazıyorum. Pazartesi 19.00 diyelim. Sevgili müşterim.
Benim kardeşim kraldır.
Adamsın abi.
Benim kardeşim kraldır. Benim kardeşim aslan gibidir.
Öldü.
Bize gelin kafanız güzel olsun.
Kardeş öldü.
Benim kardeşim aslandır. 15 senedir ona tıraş alırım. 15 senedir devam. Sen daha doğmamıştın. Sen doğmuş. Hadi. Kaç yıl oldu seninle tanışalı? Kaç yıldır beni tıraş edersin?
90 yılından bu yana.
90'dan belki eskidir lan. 90 yıldır sen beni tıraş edersin. Sonra sana...
Kaç sene olmuş?
90 ne bileyim. 90.
Kaç sene olmuş? Hadi hesapla.
35, 30 yıl oldu.
Memnun kaldınız mı?
10 yıldır buraya geliyorum. Nedeni de memnun kalmam zaten.
Şimdi benim merak ettiğim bir şey var. Kadın kuaförlerinde biz arkaya doğru eğiliyoruz.
Evet.
Siz niye burada öne doğru eğiliyorsunuz?
Niye böyle? Çok güzel bir soru. Teşekkür ederim. Yüzü yıkamak için maske var. Yüzünü, sakalını kesiyoruz. O yüzden daha hijyenik oluyor.
Önce hijyen bizim. Her müşteriden sonra yapılır. Tezgahtan sonra yerleri de güzellikle süpürüyoruz. Bu süpürge çok önemlidir bizim için. Hijyenimizin simgesidir. Alıyoruz ve çöpe atıyoruz. Buyurun. İşte bu kadar. Bu havlumuzu asıyoruz.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Nasıl bir işlem uyguluyorsunuz?
Kaşlarını alıyorum arkadaşım. Kaşlarının üstünde kıllar çıkmış. İp şu an kızartır. Adam kaliteli olduğu için kızartmayacak.
Acıyor mu?
Murat'ın eli hafif, o yüzden çok acımadı.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şimdi maske yapacağım. Maske bize Kapadokya'dan geldi.
Ben normalde böyle kestirmiyorum da biraz daha kısa oluyor yanlar. Murat bu sefer farklı bir şey yapmak istedi. Bilmiyorum, bakalım bir saçı tam olarak bir yıkasın kurusun, sonra bakacağız güzel oldu mu olmadı mı.
Fırçayı özel mi seçiyorsunuz?
Tabii ki boya fırçası kendisi. Çoğu berber eliyle sürüyor. Hijyenik olmuyor. Fırça hijyenik oluyor. Biz yıkıyoruz her sürdüğümüzde. Arkadaş çok gıcık bir arkadaş. Kıl bir müşteri. Her şeyi beğenmez. Hayatta beğenmez. Doğru mu?
Doğru. Ama hiçbir zaman da benim istediğimi yapmaz Murat. Kendi yakıştırdığını yapar yani.
Evet. Kendisi. Ama biz böyle anlaşıyoruz değil mi kardeşim? Seni seviyorum Özgür.
Teşekkür ederim, ben de seni seviyorum.
Bebeğim.
Bizim kadın kuaförlerinde böyle bir hizmet yok. Bizim kulağımızı yakmıyorlar.
Çünkü kadınların kulağında kıl çıkmıyordur herhalde. Kıl çıkıyorsa da Allah korusun yani.
Çıkmıyor.
Bana denk gelmesin lütfen.
Elim Allah'tan çok hafif olduğu için müşterilerim ağda da beni tercih edebiliyor.
Ya bu çok iyi bir his ya. Sıcak.
O sıcaklık var ya, müthiş bir his ya.
Muhteşem ya.
Sıcaktan zarar gelmez demiş atalarımız.
Kıvamında bir sıcaklık.
Evet. Çok soğutmadan çekeceğiz ağdamızı çünkü soğutursak ağdamız kırılır ve yapışkanlık ve çekme özelliğini kaybeder.
Bak. Kalır kulak.
Acıyormuş gibi yapıyor. Aslında acımıyor. <laughs> Lütfen kamerayı oynamayalım. Elim hafiftir. Tek tük kalanlar oluyor. Onlar da cımbızla alacağım.
Bir dakika duyamıyorum.
Duyamıyor musun?
Anlat abi. Emeklilerin derdini anlatın. Hadi. He.
Emekliden konuş.
Ha, konuşun abi. Buyur.
Emekliyse zaten ihtiyardır.
Kaç para maaş alıyorsun emekli maaşı?
Ne mal varlığın var onu anlat abi.
He. 30 milyonluk dükkanı var. Nasıl emekliyse? Doğru mu? Doğru abi. He. Reisimiz hakkında ne düşünüyorsun? Onları anlat.
Yok abi anlatır mıyım ben?
Anlat anlat.
Yok abi. Yok.
İyi mi kötü mü?
Yok abi vallahi hiç şey.
Başarılı mı?
Mikrofonu tuttu. Bir şeyler sordu. Dedi beni tutuklatacak mısınız dedi adam. Konuşmuyorum dedi.
Para, para, para. Ne yapacak başka para?
Para bölümlerini çekmiyorum çünkü bu enflasyonla ne olacağı belli olmaz. Bugünün fiyatı yarına uymaz. O yüzden buraları kesiyorum.
Bu da bizim maskotumuz.
<laughs>
Namı değer Boncuk.
Şaşırdın mı Boncuk? Çıkacaksın mı? Boncuk.
Gel koş koş. Buyurun. Sağ ol kardeşim. Boncuk çekilir misin buradan?
Vallahi ayağını
Gel buraya gel. Gel oğlum. Gel hadi geç içeri.
Montumu itme. Montumu itme. Montumu itme. Montumu itme. Gördün mü? Böyle yapıyor işte bu.
Evet, bir berber maceramız sona erdi. Berber çok başkaymış. Erkeklerin buraya bağımlı olmasının sebebini anladım. Burası bir terapi. Burası siyaset konuşacağın, psikolojik sıkıntılarını anlatacağın, ekonomiden konuşacağın, yeri geldi sevgilinden dert yanacağın bir yer. Bir iki daha gelsem belki ben de bağımlı olabilirim. Üstelik saçınızı kestiriyorsunuz, ağda yaptırıyorsunuz ve manikür yaptırıyorsunuz. Neden bağımlılık? Şimdi daha iyi anladım. Videomuz burada sona erdi. Bir sonraki videoda başka mesleklerle, başka ilginç yerlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. MR Erkek Kuaförü. Başarının sırrı.
MR Erkek Kuaförü Kolej'de, Kızılay Kolej, Ahmetler Postanesi'nin karşısı Libya Caddesi. MR Erkek Kuaförü.